Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size Metin ikiyi uzaktan, yani telefondan nasıl oynarsınız onu göstereceğim. Ee, kullandığımız program bu TeamViewer. Size tek kullanımlık bir şifre veriyor. Şu an bir dakika bilgisayara bağlandım telefonumdan. Bir dakika şunu göndereyim yan tarafa. Yani bu uygulama yani öyle farm yapayım, meleğe gireyim falan. Hoş, meleğe ben de giremiyorum ama yani ne olur böyle pazarınızı kontrol etmek için girersiniz. Satılmış mı item, satılmamış mı? Burayı takip edersiniz. Öyle saçma bir pazar kurdum, bir şeyler satılır belki diye. Şöyle fiyatları size de göstereyim. Bu video falan olaylarında yeniyim. Az önce bir deneme yaptım. Bir saat video çekmiş. Ses yok, bir şey yok. Balıkçılık etkinliğine katılmıştım. Güzel öğretici bir video olur diye düşündüm ama o işler öyle olmuyormuş. Yavaş yavaş ben de sizinle birlikte tecrübeleneceğim burada. Yani ne olur hani çarınız otomatik avdaysa kral destenizi takip edersiniz. Okey etkinliğini takip edersiniz ya da buradan otomatik av, ava bakıp neredeydi? Ha. Otomatik avdaki potlarınızı falan takip edersiniz. Yani şöyle tek tıklayınca onu seçiyor. Direkt buraya eklersiniz. Şu an tabi öyle saçma bir şey yaptım ama. Öyle oynadığım server Marmara. Şu an balık etkinliği bitti. Az önce balık etkinliğinde telefonla şey yapmıştım. Etkinliğe katılmıştım ama boşu boşuna gitti koca video. Şimdi pazar kurdum. Öyle pazarımı takip ediyorum telefondan. Güzel kullanışlı bir uygulama. Şimdi uygulamayı da tanıtayım. Buradan isterseniz size tek kullanımlık bir parola veriyor veya ayarlardan gelip şu hesap kısmından kendi oluşturduğunuz parolayla direkt bağlanabiliyorsunuz. Kendi oluşturduğunuz parola tabii ki daha iyi oluyor. Yani bir daha şey yapmanıza gerek kalmaz şuradan. Zaten gün içinde atınca o tek kullanımlık parolayı tekrar bilgisayardan almanız gerekiyor. Bilgisayara erişim yoksa o da zor bir olay olur. O kendi belirlediğiniz parolayla rahatça girebilirsiniz. Basit bir arayüzü var. Telefona da aynı uygulamayı indiriyorsunuz.
Oradan I P üstünden giriş yapıyorsunuz. Yani buradan Nesne Market'i kontrol edebilirsiniz ya da arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz oyundan. Alttan sohbet satırını takip edebiliyorum. Öyle dediğim gibi arkadaşlar, bu video işlerinde yeniyim. Beraber tecrübeleneceğiz hepsinde. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk video böyle olsun. Biraz acemiliğe denk geldi. Beraber bu işte büyüyeceğiz inşallah arkadaşlar.